Haritayı elinize alın diyorum. Bunu akıllı bir jeostratejik, jeopolitik araştırmacı, analist eline alırsa aslında ne olduğunu anlayacak. Şimdi şöyle olacak. iki bin yirmi üçün sonuna kadar bir sürü yeni bloklaşmalar olacak. Yeni dünya, her zaman dedim, yeni birleşkeler yeni bloklardan olacak. Bunlardan biri Türk Birliği olacak. Zaten açıklanıyor. Antalya'da zaten hepsi yapıyor. Kasım ayında her şey açık. Turan ordusu, bunun ordusal yapısı olacak, kültürel yapılar olacak, Balkanlar'da olacak, Afrika'da olacak, Hilal Birliği mesela hepsi olacak. Yeni birleşkeler oluşacak. Aslında dünya olduğu gibi yeniden tasarlanıyor. Yepyeni bir çağa girdik. Dışarıda bizim kimse bükemez. Sadece içerideki hainler maalesef bir sorunlar. Şimdi buraya bakarsanız bu birleşkede kim var? Biraz önce söyledim ya, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri hep bunları karşı karşıya oynattılar.
Evet.
Türkiye, Rusya, Azerbaycan, İran, Gürcistan. Ne etti? Beş. Artı bir, ortada koyu gri görüyorsunuz. Ortadan o koyu gri olan bölgeyi Ermenistan. Herkes biliyor haritada yerini herhalde. Zaten başka şansı yok. Ermenistan'ın halkı şunu anladı. Biz dedi sırtımızı <laughs> dayadık batıya. Ne olduk, bu hale geldik. E Rusya da bu birleşkede birlikte olmak zorunda. Çünkü Rusya batıdan NATO tehdidinde, e, doğudan da Çin'den Hindistan'ın güçlenmesi var. Buraya bakarsanız, dünyayı iyi okursanız, Batı kendisini yeniden dizayn etmesi lazım. Batı'dan birçok ülke, hep dedim, Türk Birliği'ne doğru kayacaklar. O zaten kesin. İtalya'ydı, Malta'ydı, İngiltere ile zaten özel bir anlaşmamız var. Macaristan'dı, Polonya'ydı vesaire. Onlar bu tarafa kayacak. Kendi halinde onlar güçlü kalmaya çalışacaklar. Amerika Birleşik Devletleri'nin dağımından o da olacak da, dağılacaklar. Cowboy Trump geliyor, her zaman söyledim. Ya bazıları dinlememiş. Ben Trump'ın kazanacağını hiçbir zaman söylemedim. Başkalarından karıştırıyorlar. Şimdi burada dünyaya ortaya böyle siz hakimsiniz değil mi? Orada Çin var, Hindistan var, Batı var. Afrika ve Orta Doğu.
Evet.
Orta Doğu'da da zaten bizim sınırlarımızı genişleteceğiz. Birleşkeler olacak. Tüm ticaret yollarının ortasının hakimiyeti bizde. Üstelik dünyanın en karlı, en kısa zamanda doğudan batıyı bağlayan Türk yoluna sahibiz. Kusura bakmasınlar. Türk yolu. Bakarsanız Pekin'den çıkıyorsunuz, Londra'ya kadar gidiyorsunuz değil mi? Türk yolu. E deminki haritada Türk yolunun olduğu gibi orta bölgesinin hakimiyeti kimde? Bizde oluyor. beş artı bir blokla, artı Türk Birliği'nden, artı Turan Birliği'nden. Biz olmadan yeni dünya olamaz. Bunu biliyor herkes. Ondan yaklaşıyorlar, yatırımlar yapıyorlar. Şimdi